Kıymetli dostlar merhaba. AY-SU Perde olarak bugün de Tekirdağ Çerkezköy'deyiz. Gelin evinin perdelerini teslim ettik. Montajını yaptım. Burası salon. Salona güneşlik, keten tül ve keten fon yaptık. Gördüğünüz gibi gayet şık ve ferah oldu. Bundan sonra mutfağa geçeceğim. Mutfakta yemek odası yan yana. Zaten göreceksiniz farklı bir durum var. Oraya da güzel bir çalışma yaptık. Şimdi buradan oraya geçeceğiz. Evet, yakından da gösteriyorum. Şöyle geniş açı. Şimdi evet, burası yemek odası, burası mutfak. Şimdi mutfakta bu camlara tabii ki en doğru, en mantıklı şey camların üstüne bu şekilde perde uygulamaktır. Onun dışında tül, stor veya başka bir şey asla uygun değildir. Sizin de bu tür camlarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burası da yemek odası gibi mutfakla birlikte. Kıymetli dostlar, videoların devamı gelecektir. Hepinize sevgiler.